Vay canına! Harika! Şu hale bakılırsa durum bayağı ciddi. Aa, canım Preeta, harikasın. Senin için çok mutluyum. Aferin sana, aferin. Ve Karan, benim kriket yıldızım. Senin adına da çok sevindim. Hadi, hadi eğlenelim.
Sana ne oldu böyle? İyi misin? Aklın başında mı senin?
Bir dakika Karan, ben gayet iyiyim. Bugün nedense çok mutluyum. Gerçekten bak, ikiniz için çok mutluyum. Üç, dört, tamam tamam. İkinizin de bir şeyler yapmasını istiyorum. Benim önümde birbirinize sarılın, birbirinize sıkıca sarılın.
Ay, delirdin mi?
Hadi canım sarılın, sarılın
Ha, ha, dur.
Au, au!
hadi. Sonunda, sonunda ablam evleniyor. Sonunda ablam evleniyor. Sonunda ablam evleniyor.
Au! Ay, of!
Aha! Sonunda ablam evlenip bu evden uzaklara gidiyor.
Ay! Kapa çeneni, aklını mı kaçırdın sen ha?
<laughs>
Ne? Neden gülüyorsun şimdi sen?
Ben de senin adına sevindim.
Bu harika bir haber ama anneme ve babaanneme her şeyi söyleyeceğim şimdi. Bunu kutlamamız gerekiyor. Hemen gidip size bir şeyler getireyim.
A,
Bekleyin burada, geliyorum ben. Şimdi
Ne yapıyorsun?
a, a, dur!
geliyorum.
Dur, dur bekle bekle.
Dur! Aklını mı kaçırdın sen? Onlara ne söyleyeceksin ha?
Bir dakika, bu ne saçmalıyor böyle Karan?
Söyle!
Prithvi'nin ailesini arayıp düğünü iptal etmemiz gerektiğini söylememiz gerekiyor. Ben hemen hallederim, siz merak etmeyin.
Ne diyorsun sen?
Çıldırmış bu, saçma sapan konuşuyor işte.
Hemen kendimi toparlamalıyım. Düğünün için hazırlık yapmalıyım. Daha bir sürü işim var. Gidip babaanneme, anneme her şeyi anlatacağım şimdi. Hemen her şeyi.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Aa, sen de gel.
Sen delirdin mi?
Hadi, hadi gel gidelim.
Onlara hiçbir şey söylemeyeceksin.
Hadi birlikte.
Sessiz olsana Srishti.
Abla.
Lütfen. Utanmıyor musun?
Aa, abla sakin ol.
Srishti, tatlım. Uyan.
Srishti.
Uyan. Ne oldu? Canım. Uyudu yine. Gel hadi gidelim. Geç kalıyoruz.
Şansını mı deneyecektin?
Ne? Ah, kalbini kırdığım için gerçekten üzgünüm. Ama gerçek şu ki sana karşı böyle hislerim yok. Zaten hiç olmadı da. Ve şu an böyle duygular beslememe gerek yok. Çünkü artık yanımda Prithvi var. Kenara çekil.
İhtiyacım olduğunda hiçbir şeyi bulamıyorum. Ojeyi nereye sakladım acaba?
Aha, şuna da bak. Karvaçot için teşekkür ederim canım. Tabii. Elbette her zaman öperim hayatım.
<gasps> Ne yaptın sen?
Ne yaptım ben şimdi? Bana elini uzattın, ben de öptüm. Hepsi bu kadar.
Kritika, neden orada duruyorsun? Hadi gelsene.
Eh.
Utanmıyor musun? Kız her şeyi gördü.
Ne olmuş yani?
Ha, sus.
Ah, e, dayı ve yenge, üzgünüm. Bu romantik anınızı mahvetmek istemedim ama mesele şu ki e, bir...
Hayır hayır öyle bir şey yok. Yani Mahesh'in nasıl olduğunu bilirsin. Hep çok romantiktir.
Neden nişanlına gitmiyorsun? Git ve onunla ilgilen. Canım benim ha? Hadi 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 git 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 hadi hadi
Ah, e,
Mahesh,
hadi hadi.
dayı...
çok yaşlı sayılmazsın ama iyice bunadın.
Aa, üzgünüm ama yaşlı değilim. Ben hala gencim.
Ben sana açıklayayım canım. Rişap beni bir yere çağırdı. Ben de oraya giderken ojem bozuldu. Odama gelip oje sürecektim ama silmek için asetonumu bulamadım. O kadar yani, başka bir şey yok.
Asetonmuş ya.
Orada bulamazsın. Her yeri aradım. Hiçbir yerde yok.
Ne sandın sen? Kocanın kör olduğunu falan mı? Bu kartal gözlerden asla hiçbir şey kaçmaz. Unutma sakın Raki. Hadi gel temizleyelim.
Ah, ah, kendim yapabilirim.
Gel otur, otur. Hadi hadi otur sen benim için karvaçot orucu tutuyorsun.
Ah.
Bırak da bari bunu ben yapayım değil mi ha? Lütfen izin ver.
Dayı, yenge, e, söyler misiniz nasıl bu kadar mutlu olabiliyorsunuz?
Aslında bu bir sır değil. Sadece Raki her gün beni sevdiğini daha da çok belli ediyor o kadar. Ben de ona her gün daha da aşık oluyorum. Ve bu da beni her geçen gün daha genç hissettiriyor.
Lütfen çocukların önünde böyle yapma, tamam mı?
Ve onu kasıtlı olarak kızdırıyorum. Ona beni çok sevdiğini iddia ediyorsun ama bana hiç hediye vermedin diyorum. O da veriyor.
Ne yani, böyle yaparak benden hediye mi alacağını düşünüyorsun?
E, peki yengem seni hiç haksız çıkardı mı?
Evet, yanıldığımı kanıtladı. Çocuklarıma her baktığımda bana daha iyi bir hediye veremezdi diye düşünüyorum çünkü.
Aa, çok tatlı.
<laughs> Ben değil, yengeniz tatlı. <laughs>
Hayır bekle, e, dinle dur beklesene. Bir yanlış anlaşılma oldu. Bekle orada lütfen. E, nereye gidiyorsun? Dışarı çıkmam lazım. Arabayı durdur. Ona bunu geri vermeliyiz Karan, dur.
Bize ne verdi? Hiçbir şey göremiyorum.
Evleneceğimizi söyleyerek bize dua etti. Yanlış anlaşılmayı gidermem gerekiyor.
Ama Preeta dinle, bir sakin ol biraz.
Gidip onu bulmam lazım.
Preeta o kadar da önemli değil.
Sus dedim.
Preeta sakin ol. Sinirlenmene gerek yok.
Ha, bunu hafife alamayız. Bu büyük bir dua. Hiç düşündün mü ya? Kadının dedikleri olursa Karan biz ne yaparız?
Ne güzel işte.
Bunu hafife alma. Onların duaları gerçekleşebilir, anladın mı? Her neyse benim onu bulmam lazım şimdi.
Bekle, beni dinle. Preeta. B- bu imkansız. Preeta.
Preeta, nereye gidiyorsun?
Yakınlarda bir yerde olmalı o.
Gitmiş işte, boş ver.
O ona gerçeği nasıl söyleyeceğim?
Preeta, sakin ol. Söylediği gerçekleşmeyecek, tamam mı?
Bunu nereden biliyorsun? Ya olursa?
Nasıl böyle düşünebilirsin? Evliliğin ayarlandı, anladın mı? Yani endişelenmene gerek yok. Evet.
Doğru ama biliyorsun bugün karvaçot, dualar kabul olabilir. Endişelenmem çok normal. Ama çok şükür güvendeyim. Endişelenme. Böyle şeyler gerçek hayatta değil, filmlerde olur, tamam mı Karan? Bu arada sen ve ben birbirimizle asla evlenmeyiz. Bunu sakın unutma, tamam mı? Ne oldu? Hadi.
Merhaba, e, Akşay, e, ne yapıyorsun? Neredesin?
Şey, senin için hazırlanıyorum. Sen ne yapıyorsun? Bugün özel bir gün. Bu yüzden seninle buluşmadan önce iyice hazırlanayım diye düşündüm.
Bu arada süslenmene gerek yok. Sen zaten yakışıklısın.
Biliyor musun? Bunu biliyorum. Ama nişanlım benden daha güzel değil mi? İnsanların seçimini sorgulamaması için elimden gelenin en iyisini yapacağım, inan bana.
Neden? Neden böyle şeyler söylüyorsun? Aşkta dış görünüşün önemi yok. Bu durumda bana göre dünyanın en yakışıklı erkeği sensin.
Seni bu kadar çok sevmemin sebebi bu. İşte bu yüzden.
Çabuk gel. Seni bekliyorum.
Tamam, hemen geliyorum.
Tamam. Hoşça kal.
Anne!
Her şeyin mükemmel olmasını istiyorum.
Anne!
Merhaba güzelim. Vay canına.
Anne! Anne harikasın. Burası çok güzel görünüyor. Şuna bak. Ah.
Değil mi? Bu senin ilk karvaçotun olduğu için burayı sen ve Sherlin için özel olarak dekore ettirdim kızım. Bu günün ikiniz için de unutulmaz olmasını istiyorum. Evet.
Anne! Seni seviyorum.
Ben de seni. Söylesene. Neden evin içinde dolaşıyorsun? Yorulacaksın. Git ve dinlen. Hadi git uzan hadi.
Tamam. Anne.
Evet. Canım.
Sen dünyanın en iyi annesisin. Bunu unutma.
Şapşal hadi. Ama bunun bir nedeni daha var. Aptal Şirişti. Şirişti'den çok daha iyi olduğumu herkesin anlamasını istiyorum. Herhangi bir yeri ondan daha iyi dekore edebilirim. Yaptığım şey buydu. Raki Şirişti'ye metiyeler düzmeye devam ediyor. Raki'nin burayı görünce nasıl tepki vereceğini görmek istiyorum.
Buraya gelmemiz çok zaman aldı. Bundan sen sorumlusun. Çok yavaş sürüyorsun.
Ne yapabilirim? Trafik vardı.
Kestirmeden gitmen gerekiyordu.
Sokakta mahsur kalırdık.
İşte bu yüzden geç kaldık. Anladın mı Karan?
Tamam. Bundan sonra sen sürersin arabayı, tamam mı?
Hadi gidelim hadi.
Au, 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 au.
Au, au.
Üzgünüm efendim.
Ne oluyor?
Üzgünüm. Yanlışlıkla oldu.
Hayır. Neden özür diliyorsun? O özür dilemeli. Hadi Karan.
Deli olduğunu biliyorum. Ama kafasını karıştırma. Anlıyor musun? Sus. Sen git.
Bırak elimi.
Saçmalıklarından bıktım artık. Benimle gel. Hadi.
Nereye?
Hadi.
Ay bırak şu elimi.
Benimle gel dedim sana. Hadi.
Aa, sen delirdin mi?
Anlatırım hadi.
Neden böyle davranıyorsun?
İçeri gir, içeri. Anlatacağım.
Ne yapıyorsun?
Gir dedim. Gir şuraya. Gir.
Ay ah! Ne oldu? Ne, ne yapıyorsun? Neden kapıyı kilitliyorsun? Aç şunu Karan, ne yapıyorsun?
Hadi dedim. Otur şuraya. Otur.
Ay tanrım!
Bunu sen istedin.
Ne, ne yapıyorsun sen?
Ceketimi çıkar.
Ne?
Ceketimi çıkar.
Ah, öyle bir şey yapmayacağım. Ah, ben...
Neden çıkarmıyormuşsun?
Ama...
Ceketimi çıkaramıyorum. Anlamıyor musun? Yardım et. Hadi.
Oh!
Yani sırf bunları ceketini çıkarayım diye mi yaptın? Zorlamana gerek yoktu. İsteseydin çıkarırdım.
Saçmalama. Sherlin'in seni görmesini istemedim. Onu gözetlemeye geldiğini hissedebilirdi. Bu yüzden de omuzum ağrıyormuş gibi yapacağım, tamam mı?
Ne?
Sen de bana yardım edeceksin. Ne? Omzum ağrıyor. Ceketi tek başıma çıkaramıyorum. Neyse. Sana bu şansı vermeyeceğim zaten. Değil mi? Aptal gibi mi görünüyorum, söylesene.
<gasps> Saçma sapan konuşma da ceketini çıkarayım. Benim için fark etmez. Seni çıplak görsem bile etkilenmem. Merak etme Karan.
Ama ya vücuduma dokunursan, ha? Şaka ediyorum. Hadi çıkar.
De ki lütfen ceketimi çıkar.
Lütfen ceketi çıkar.
Aferin. Teşekkür etseydin. Bu adam gerçekten kendini çok fazla düşünüyor. Fotoğrafçı iyilik yapıyormuş gibi poz veriyor. Aptal şey.
Nasılım?
Güzel.
Aha. Beni hoş buluyor musun?
Uf.
Tamam, ciddileşelim hadi. Sherlin'i ifşa etmemiz gerekiyor.
Evet.
Beni takip et, tamam mı? Hadi, hadi.
Aa, bir dakika. Hani Sherlin bizi takip edecekti ha?
Neyse. Sadece yakalanma. Tamam mı? Hadi gidelim. Ayrıca kavga etmek yok. Hadi.
Ne oluyor böyle? Kendime hakim olamıyorum. Neredeyse açlıktan öleceğim artık. Ah Tanrım. Çok garip. Aslında bu benim ilk orucum da değil. Ama nedense bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Ben yemek ve su olmadan asla yapamam. Bunlar nasıl bu kadar dayanabiliyor? Gerçekten hiç anlamıyorum. Delireceğim. Lütfen yardım et. Bir şeyler yemem lazım. Ah, ah, biliyorum. Bu orucu sadece kocam için tutuyorum. Evet. Bari biraz dinleneyim. Belki böyle açlığım gider. Kesinlikle biraz dinlenmeliyim. Evet. Ah Tanrım. Rişab'a haber vermeden tuttuğum orucumu da açamam. Evet, doğru. Ondan izin isteyeceğim. Evet, evet derse dışarı çıkıp bir şeyler yerim. Harika. Sanırım meşgul.
Dinle. Bu fırsatı kaçıramayız.
Sanırım bugün kanıt bulacağız.
Dinle. Sherlin'i görür görmez kayda başla. Hiçbir şeyi kaçıramayız, tamam mı?
Fikir için teşekkür ederim ama bu fikir benimdi, hatırlıyor musun? Yoksa hani evde söyledim ya.
Tamam. Sen harikasın ve ben işe yaramaz biriyim. Ama anlamaya çalış. Kayda zamanında başlamazsan Sherlin'in istediğimiz hareketlerinden birini kaydedemeyebiliriz. Ne yapacağız peki? Hiç düşündün mü? Ya kaçırırsak her şey mahvolur. Tamam bak lütfen. Açıklamama izin ver. Videoyu bu geceki Karvaçot töreninde herkese gösteririz. Zaman bitiyor. Fazla vaktimiz kalmadı.
Haklısın. Akşama kadar vaktimiz var. Yani yakında her şey bitecek. Evet, sonunda iş tamam.
Bu yüzden sana söylediklerimi ciddiye al, anladın mı? Yoksa her şey biter. Söylediklerimi hiç ciddiye almıyorsun.
Sessiz ol.
Kimin sesi bu? Sanırım biri var.
Ne oldu? Neden oraya bakıyorsun sen? A
Karan, burada ne işiniz var, neler oluyor? Ha, söylesene, ha?
Hala bir, biraz ağrım var da Prita'yı onun için buraya çağırdım. Belki masaj yapar da geçer diye. Başka bir şey yok yani.
Peki. Neden köşedesiniz?
Aa, aa, biliyorsun Karina teyze bu evde beni birçok insan sevmiyor. Bu yüzden masajı burada yapmak istedim. Eğer Karan'ın odasına gitseydik yanlış anlaşılabilirdi. Ondan yani. Başka bir şey değil. Lütfen yanlış anlamayın. Sizi rahatsız ettiysem gidebilirim. Tamam mı? Aslında biriyle normal konuşsam bile buradaki insanlar beni farklı anlayabiliyor. Zenginsiniz diye sizinle takıldığımı düşünüyorlar. O eve adım attığımdan beri her şeyle itham edildim. Tek kusurum orta halli bir aileden gelmem. Bu yüzden çok üzgünüm. Haklı mıyım? Ha Karina teyze? Ne diyorsun?
Bak.
Preeta beni dinle. Bak oturma odasına gidelim. Çok ağrıyor. Lütfen bana masaj yap hadi. Onunla tartışmaya ne gerek vardı? Sadece konuşsan yeterdi.
Tartışmıyordum aptal. Dikkatini başka yöne çekmeye çalışıyordum. Bunu yapmasaydım bizi sorgulayacaktı. O zaman ne diyecektin?
O kadına hiç güvenmiyorum. İkisi kesinlikle bir şeylerin peşinde. Acaba neyin peşindeler? Karan neden onu destekliyor? Hayır. Onlara göz kulak olmam gerek. Ne planladıklarını gizlice öğrenmeliyim.
Uf!
Onunla neden böyle konuştun? Kesin şüphelendi.
Zaten bizi gördüğü an şüphelendi. Sadece ne yaptığımı söylediğim için kafası karıştı. Ve benim hakkımda ne düşündüğünü biliyorum. Buraya Luthra kardeşleri özellikle de Rişab'ı etkilemeye geldiğimi düşünüyor. Ama öyle değil. Bir dakika, yoksa aynı fikirde değil miyiz?
Saçmalamayı bırak. Seni dinlemek istemiyorum ve şu an başka işlerimiz var. Onunla ilgilenmem gerekiyor.
Zaten Prithvi ile evleneceğim için kimse beni bunlarla suçlayamaz. Öyle değil mi Karan, ha? Söylesene.
Sen var ya...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.